Merhaba sevgili kahve severler. Ben Kübra Nur Eker, Selçuk Üniversitesi Reklamcılık 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Starbucks markası hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Starbucks markası 1971 yılında Seattle'da kuruluyor ve mağaza ilk başlarda sadece kahve çekirdekleri satan bir mağazaydı. 1980'lerin başında Howard Schultz'ın markaya katılmasıyla İtalya'daki espresso bar kültüründen esinlenilerek Starbucks markası modern bir kafe modeline geçmiştir. Bu değişimden sonra Starbucks daha çok ürün satan bir marka yerine deneyim ve hizmet sunan bir marka haline dönüştü. Starbucks'ı diğer kahve markalarından ayıran en önemli unsur da üçüncü mekan fikridir. Üçüncü mekan fikri iş ve okul dışında insanların vakit geçirebileceği yarı kamusal bir alandır. Starbucks markasının mağaza tasarımları, müzik seçimleri, internet erişimi ve hatta oturma alanları da bu anlayış çevresinde şekillenir. Bu sayede Starbucks hızlı bir tüketim noktasından çok vakit geçirilen bir alan olarak konumlanır. Özetle Starbucks kahveyi merkeze alan ama asıl olarak mekan, alışkanlık ve gündelik yaşam pratikleri üzerinden güçlenen küresel bir markadır. Starbucks ürünlerinden çok oluşturduğu rutinler ve sosyal alan anlayışıyla analiz edilmeye değer bir örnek sunar. Anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.